Ya, gün yine güzel bir sabah ya. Oh be. Arkadaşlar sizler de videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizlere de günaydınlar arkadaşlar. Neyse e, hemen arkadaşlar ben tarlayı toplamaya gideyim. Kesin gene büyümüşlerdir neyse. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atın. Bu videolarda emek vardır. Hoş geldiniz bu arada videoya neyse. Hemen arkadaşlar şöyle gideyim. Oh be, gene çok güzel bir sabah ya neyse. Gideyim arkadaşlar şöyle tarlaya doğru. Ben gene tarla falan büyümüştür yani. Haydi bakalım arkadaşlar gidelim şöyle. Oh be, neyse önce kahvaltımı yapsaydım. Neyse tarlayı arkadaşlar tarlayı e, topladıktan sonra kahvaltımızı da yaparız bir güzelce. Şöyle önce tarlayı toplayalım falan arkadaşlar. Hı? O ne ya? Arkadaşlar sizler de görüyor musunuz şuradaki morluğu? Allah Allah. Sabah sabah ne ya, gene burayı kırmak zorundayız da. Arkadaşlar şuradakini görüyor musunuz? Bakayım bir yakından bakmak istiyorum arkadaşlar. Ne oradaki? Olamaz. Bakmam lazım. Şunu atayım buraya ya. Hı? Burada bir köylü var. Burası da neresi? Köylü. Burası neresi?
Burası galiba çok gizemli bir yer. Hiç girmedim. Ben de bilmiyorum. Bir gir de bak.
Allah Allah, bu da gel diyor ki arkadaşlar gir de bak ya. Ama korkuyorum köylü ya.
Ya giriyorsan gir, girmiyorsan girme ya. Arkadaşım ben de bilmiyorum burasını. Ben de öylesine geldim.
Pekala arkadaşlar buraya bakıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Buraya girmeden önce bunları isteyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım. Buraya girme zamanı. Haydi bakalım. Olamaz. Eh, ne oluyor? Neredeyim ben? Hı? Burası da neresi? Allah Allah. Şans bloğu yerine geldim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl oldu bu ya? Şuna bak. Gizemli dediği yer burası mıymış? Allah Allah. Neredeyim ben ya? O, o orası da neresi acaba? Neyse. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Lütfen bayağı bir like atın bu videoya. Lütfen arkadaşlar. Lütfen bu videoya yirmi like gelir mi arkadaşlar? Lütfen gelsin artık. Buraya şimdi arkadaşlar katacağız. Galiba şans bloğu oynayacağız yani arkadaşlar. Güzel bir oyun galiba. Bu portaldan geçtiğimiz iyi oldu. Yani ben bu portalı beğendim. Bakın şans bloğu yerindeyiz. Galiba bu bloğu kıracağız. Bismillah. Hı? Kırdım. İçinden bunlar çıktı arkadaşlar. Bu kabak, bal kabağını galiba takabiliyorum. <laughs> Of, çok kötü gözüküyor ya. Neyse bunu çıkartalım arkadaşlar. Bunları ben buraya atacağım. Yani hiçbir şeyime yaramıyor. Bunları da buraya atalım. Hadi bakalım bir daha kırıyorum. Büyü masası çıktı. Ne yapacağım ben bununla ya? Neyse. Bilmiyorum. Kırıyorum. Olamaz. Olamaz, hayır ya. İlk baştan ölmek istemiyorum ama arkadaşlar ya. <laughs> Olamaz. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar, yani öldük. Hemen arkadaşlar gidip burayı da kazalım. Neyse. <laughs> Kar kas. Ee, bu bir pasta galiba. Acıkınca yiyeceğim arkadaşlar. Hop. Ha, bunu seçelim. Oh, güzel şey çıktı. Eğer bunu ko ko o, bunu kırsaydım arkadaşlar kesin T N T çıkardı. İçelim.
Oha! Çok güzel şey verdi ama olamaz yani. Örs düşme hayır.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Kıralım arkadaşlar. Fener geldi. Çok güzel. Hı, lapis bloğu geldi arkadaşlar. Ne bu ya? Neyse. Kırmaya devam edelim. E, sünger geldi. Şu hemen şöyle bunu da kazalım. Hop. Oo, tavşan yahnisi geldi. Ben bunları yerim arkadaşlar da kendimi göremiyorum ya, neyse. Kuvars blokları geldi arkadaşlar. Şu an güzel şeyler geliyor. Bayağı güzel şeyler. Bunları buraya koyalım. Envanterim düzenli olsun. Kendimi de göremiyorum ya. Ve bir gelincik çıktı ama bu gelincik değil. Lanetli gelincik olabilir. Evet arkadaşlar, bir daha kazdım. Oo, çok güzel bir şey. Of ya arkadaşlar, çok güzel şeyler çıkıyor. Zengin oldum. Zengin oldum. Arkadaşlar zengin oldum. Ya bu görünmezlik ne zaman bitecek ya? Bir dakikamsı, bir dakikası mı var ne? Bunu buraya atmamı istiyor galiba. Oha! Zıplayabiliyorum. Çok süper ya. Olamaz. <laughs> Şuraya bir tutturamadım. Neyse buradan atacağız galiba. Olamaz, orada kaldı ya. Ne yapacağım şimdi? Neyse orada kalsın. Neyse hemen şunu da şöyle. Ve bir e, tavşancık çıktı arkadaşlar. Bu arada bunlar hepsi mavi şans blokları gördüğünüz gibi. Hı, hayır ya. Elmas blok düştü ama alamıyorum ki ya. on altı tane elmasım var. Neyse. Elmas aynı bu şans blokları da elmas renginde yani arkadaşlar. Oo, çok güzel şeyler çıktı. Ee, bunları falan birleştiremiyor muyuz ya? Neyse. Envanterim bay... Oo, T N T çıktı. Birisini falan patlatırız. Ama çok fena zıplıyorum ama ben de ya. Şunları falan atalım arkadaşlar. Ee, şunu da kazalım. Bunu buraya koyalım. Hop. Hı? <laughs> Slime çıktı. Ne zaman görünmezliğim düzelecek? Kaç dakikası kalmış? Az kalmış yani arkadaşlar. Az olamaz. O neydi? Oha! Arkadaşlar gördünüz mü? Yuh. Buradan devam edelim. Oo, elmas set çıktı. Bundan ne çıkacak? Ama olamaz ya. Ha. <gasps>
Böyle yalanı, böyle böyle yalanı, böyle uydurma senaryoyu ben bile yapamam.
Ölmekten bıktım artık. Ölmekten bıktım, ölmekten. Neyse gidelim arkadaşlar şuraya. O keşke onu kırmasaydım ya. Neyse. Arkadaşlar buraya çok güzelmiş ya. Hem, hem ben hep burada kalabilirim. Olmaz. Hayır katil tavşan. Git buradan git. Buradakini kıralım. Altın elma çıktı da bunlar benim işime yaramaz. Altın elma işime yarar ama. Oo, kılıç mılıç çıktı ha, şekil ha. Olmaz. Ya hayır ama ya. Bir daha gitmek zorunda kaldım ya. O tavşanı var ya yiyeceğim ben. Kendim, kendim yiyeceğim ya. Katil tavşana bak arkadaşlar. Katil tavşan bizi öldürmeye çalışıyor. Bu ne ya? Sen kimsin? Oo, süper. Arkadaşlar maalesef bunu şey yapmak zorunda kaldım. Hayır elmasım. Ya diğer elmasım gitti ya. Şansıma tüküreyim ama artık ya. Git lan buradan. Öldürürler böyle. Hop. Oo, yay çıktı arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkıyor şu an. Bir tane daha kıralım. Olamaz. Git buradan. Git buradan git. Arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs> Kendi aşağı düştü. Allah'ım ya Rabbim ya, neyse. Şunları kıralım. Hep tavşan yahni. Oo! Gene bir elmas arkadaşlar. Gene zengin olduk. Zengin olduk. Heh, bir buraya coin'i atalım şöyle. Oo, iyi arkadaşlar, zengin oldum. Resmen zengin oldum. Zengin oldum ya. Görüyorsunuz arkadaşlar zenginliği. Zengin oldum. Zengin oldum. Neyse arkadaşlar şunları kırmaya da olamaz. Bu ne ya? Püf, gene aşağı düştüler. Evet. Obsidyen çıktı, bari alalım. Arkadaşlar şu envanterimi ben bir boşaltayım. Bunları at, bunları at, bunları at. Ve bunu at. Hemen şuradakini de kıralım arkadaşlar. Evet, bir çapa çıktı. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Ya ama yeter artık arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Vallahi sinir oldum. Yemin ediyorum sinir oldum. Bıktım artık ya. Allah Allah. Bari buradakini kıralım. Bunu kıralım. Hayır, hayır. Artık kendimi keseceğim arkadaşlar. Kendimi keseceğim. Ölüp ölüp duruyorum. Uzaktan kıracağım. Uzaktan kırasım geliyor artık. Ee, benim pantolonum yok. Giyelim. Oo, daha güçlü kılıç çıktı arkadaşlar. Ee, şu kılıcı şunu şöyle yapalım. Bu kılıcı kullanalım arkadaşlar. Ee, birisini öldürmek istiyorsak. Ee, inşallah T N T çıkmaz. İnşallah. Haydi bakalım, bismillah. At içine. Oo, T N T. Oo, gene zengin oldum arkadaşlar. Zengin olup duruyorum ya. Oha. Hemen şöyle toplayalım. Şurada bir tane elmas kalmış. Git buradan aşağı. Hayır. Hayır. Olamaz. Aa, hayır, lütfen ölmek istemiyorum. Hayır ya arkadaşlar, ölmekten bıktım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz açmaya. Ya ama yeter artık. Harbiden yeter artık. Yani harbiden yeter. Gel buraya gel. Hayır hayır hayır. Altın elma, altın elma, altın elma. Ölmek istemiyorum. Gene aşağı düşürdüm arkadaşlar onu. Olamaz, ölmek istemiyorum, hayır ya. Neyse devam edelim. Saman çıktı. Artık uzandan, uzaktan e, kırıyorum. Senin problemin nasıl ya? Allah'ım ya Rabbim. Bazen saçma saçma şeyler çıkıyor. Ya bu ne ya şimdi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Olamaz. Hah, kır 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 kır. Allah artık bıktım ya. Elmas bloğundan elmas üretirim, Allah Allah. Oha. Kaç. Kaç. Oo yok lan, ödül çıktı. Al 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 al. Evet ve sona geldik. Sona geldik. Sona geldik. Şunu kır, şunu kır. Ben bunun içine atmam bitcoin moin. Oha! Oha arkadaşlar, zengin olduk. Neyse bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Şunu da yiyeyim. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.